Yaklaştık mı oğlum?
Yaklaştık yaklaştık, az kaldı. Biraz arayı kapat Mümtaz, böyle olmaz bu iş. Ulan o Yavuz var ya, o Yavuz'u bir bulayım. Ona öyle bir girişeceğim ki girişim neymiş o zaman görecek.
Oğlum var ya, bu sene en iyi girişimci ödülünü sana verirler ha. <laughs>
Ay, ay, sen espri yapma be baba be. Vallahi sen espri yapma Mümtaz. Sen arabayı kullan.
Olmadı değil mi lan?
Olmadı. Hadi, hadi, hadi.
Şu tır mı lan?
Ha, yavaş, yavaş, yavaş. Abartma Mümtaz. Oha Mümtaz, oha. Yavaş.
Oğlum ben senin yaşın kadar araba takibi yaptım lan. Bana işimi öğretmeye kalkma.
Ya bırak Mümtaz'cığım ya, bırak. Dikkatli ol, yavaş yavaş hissettirmeden, uyandırmadan gidelim böyle işte.
E gidiyoruz işte lan. Bunlar Mardin'e, Urfa'ya falan kadar gitse gidecek miyiz peşlerine?
Gideceğiz Mümtaz. Gideceğiz. Heriflerin kimle buluşacağını öğrenmemiz lazım. Bu yüzden burada değil miyiz biz ya?
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Acayip şeyler geliyor aklıma.
Eyvah. Nasıl acayip şeyler acaba?
Ben şimdi bunlar ya teröristlere malzeme sağlıyorlarsa?
Ya orasını biliyoruz zaten. İyi de neden, neden? Asıl soru o.
Evet, asıl soru o. <laughs> Asıl soru.
Yavaş, yavaş. Ne oluyor lan?
Ne bileyim oğlum, kim bunlar?
Hadi hadi. İn aşağı in. Şoförü al aşağı.
Terörle mücadele.
Ara.
Vallahi mı? Ah, tam sırasıydı ha.
Ara ara. Her yeri ara. Bakılmadık bir delik kalmayacak. Ara. Arkaya bakın. Hızlı. Seri. Her yeri kaldırın. Hızlı hızlı hızlı.
Dur lan, nereye?
İnip bakacağım şunlara.
Devam et. İçeri girin. Oraya bak Emre. Buyur, hayırdır?
Niye çevirdiniz?
Sana ne?
Ne demek lan sana ne? Görmüyor musun oğlum, arkada takipteyiz. Operasyon lan.
İhbar var. Çevirin dediler, çevirdik. Ne yapalım?
İyi halt yediniz. Operasyonu.
Ara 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 ara. Hızlı bakın, hızlı. Her yere bak.
Ne diyorlar?
İhbar gelmiş. Ah ne güzel, benim işime gelir vallahi. Yavuz'u alırlar içeri, bu hikayede burada biter.
Yok öyle yok. Bizim işimize gelmez. Çünkü daha nereye teslim edeceklerini bilmiyoruz.
Vallahi benim bayağı işime gelir Mümtaz, hem de acayip işime gelir, öyle böyle değil. Hadi babacığım bas gaza bas. Oradan böyle çıkalım, hadi babacığım.
Yalnız anne, var ya babamı göreceğim. Bir keyfi yerinde, bir keyfi yerinde öyle böyle değil.
Allah senden razı olsun oğlum. Uzun zaman sonra çalışmaya başladı.
Gerçi orası da ne kadar da.
Güzel bir yer, ne kadar güzel bir yer, ne kadar nezih bir yer. Babam ne kadar iyi çalışıyor anlatamam yani.
Aslan oğlum benim. Sayende huzurlu bir günümüz oldu.
Kim bu ya? Efendim? Ne? Ne? Ne zaman? Nerede? Tamam. Tamam ben geliyorum. Tamam ben geliyorum tamam. Babamı gözaltına almışlar.
Ne?
Nasıl olur? Yine ne yapmış gözü kör olmayasıca?
Ana, belki de babam bir şey yapmadı. Polis çalıştığı madeni basmış, herkes gözaltına almış.
Nasıl öyle bir şey olmayacaktı ya? Sadece takip edeceklerdi.
Oğlum nasıl olur böyle bir şey? Senin bu arkadaşının yeri güvenilir bir yer değil miydi?
Ulan Poyraz, yaktın bizi.
Ben de geleyim.
Sen dur, sen dur yemeğini bitir anamla, ben bir bakıp geleyim.
Oğlum be. Kendi ellerinle babanı ateşe mi attın?
Ya ana bir dur. Bir dur hemen başlama ateş alev, bir dur başlama hemen teyakkuza geçtin. Bir gideyim öğreneyim ya ne olmuş.
Of. Yoktur bir şey teyzeciğim. Yoktur bir şey. Bir yanlış anlamadır, bir şeydir. Merak etmeyiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.